TekTV'den herkese selamlar. Ben Osman Hulusi Evrensel. Bugün sizinle birlikte Kingston'ın bir RAM'ini inceleyeceğiz arkadaşlar. Hyperx serisinin altında üretimi gerçekleşen Genesis isimli bir ürün. 2x4 8 GB RAM'lerimiz var arkadaşlar. DDR3 1600 GHz çalışma frekansına sahip ve CL9 gecikme hızı var arkadaşlar. Zaten DDR3 için gayet uygun bir değer CL9. CL9'dan fazlasını almanızı önermiyorum ben açıkçası. Kutusuna baktığımızda gayet şık bir, gayet sade bir kutusu var. Şık demeyeyim pardon. Şurada garanti belgesi var. Klasik RAM'lerin kutusu zaten bu şekilde biliyorsunuz. Ürünlerimizi şuradan çıkartalım arkadaşlar. Kolaylıkla çıkartabilirsiniz. Burada bir garanti belgesi gibi bir kısım var. Burada Türkçe kısmı da var ve Türkçe kısmında şunu söylüyor. Ömür boyu garantisi olduğunu söylüyor. Ve nasıl takılacağına da yer vermiş açıkçası. Kolaylıkla takabileceğinizi göstermiş hem bilgisayar için hem de laptop için. Burada Türkçe kısmını göstermem gerekirse ömür boyu garantiye sahip olduğu yazıyor. Ayrıntılı bilgileri kingston.com/wa adresinden veya e-mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Ve kutudan bir adet sticker çıkıyor. Hyperx yazısı var. Kingston Hyperx. Bunu da bilgisayarınıza yapıştırabilirsiniz. Şunu tekrar şuraya yapıştırayım. RAM'lerimize geri dönelim arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten son zamanlarda çıkan bütün RAM'lerde soğutucu var. Kingston bu RAM'inde de soğutucuyu kullanmış. Mavi bir rengi var RAM'lerimizin. Burada Kingston yazısı var. Burada HyperX'in X işaretini temsilen bir tasarım var. Burada sıcak havayı atmak amaçlı delikler açılmış. Buradan zaten petleri görebilirsiniz. Arka tarafına baktığımızda Hyperx Genesis yazısı ve RAM hakkında bazı bilgiler var arkadaşlar. İkisi de aynı şekilde. Gayet hoş RAM, gayet hoş RAM'ler bilgisayarınızda oldukça şık duruyor. Şimdi montajımızı yapalım ve RAM'lerimizin performansını görelim. Evet arkadaşlar, testlerimizi yapmadan önce şöyle bir bilgisayarımızın özelliklerine bakalım. AMD FX 8320E isimli bir işlemcimiz var. 3.20 GHz çalışma frekansına sahip. RAM'lerimiz dediğimiz gibi 8 GB, 64 bit işletim sistemimiz kurulu. Ekran kartımız ise PowerColor'ın R9 270 isimli bir ekran kartı. AIDA 64'ümüzü açıp testlerimizi yapalım arkadaşlar. Şuradan anakarta geçelim.
Karşılaştırmalı testler. Buradan araçlar diyoruz önce. Ve ilk testimizi yapalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Testimiz bitti arkadaşlar. Burada sonuçları görebilirsiniz. RAM okuma 6000 MB, RAM yazma 5381 MB, RAM kopyalama ise 136.818 MB. Diğer verilere de şuradan erişebilirsiniz arkadaşlar. Zaman kaybetmeden hemen diğer testlerimizi yapalım. AIDA 64 Cache Memory Benchmark testini de bitirdik arkadaşlar. Aldığınız değerler bu şekilde. RAM'in okuma hızı 20.480 MB, yazma 14.528 MB, kopyalama ise 16.484 MB olarak gözüküyor. Gecikme hızı ise 71.8 sanırım nanometre cinsinden, nanosaniye cinsinden yazılmış olabilir. N.S. Tam olarak bilmiyorum gerçi. Ama bu gecikme hızı oldukça iyi bir değeri var arkadaşlar. AIDA 64 testimizi de bitirdik arkadaşlar. Bir diğer testimiz olan performans testine geçeceğiz arkadaşlar. Testimizi bitirdik arkadaşlar. Bilgisayarımızın aldığı ortalama değer yaklaşık olarak 915.9 puanlık bir değeri var. RAM'lerimize baktığımızda ise RAM'lerimizin aldığı ortalama değer 915.6 puan ve RAM'imizin aldığı diğer değerler bu şekilde burada gösterilmiş arkadaşlar. Zaten birçok RAM test eden yabancı veya Türk olsun hiç fark etmez. Çoğu kişi bu testi yaptığı için kolaylıkla arasında kaldığınız ürün ile kıyaslayabilirsiniz. Aldığı değerlere baktığımızda gayet güzel değerler, fiyat performans ürünün denmesi mümkün. Testlerimizi de bitirdik arkadaşlar. Şimdi son bir değerlendirmeye yapabiliriz. Evet arkadaşlar, RAM'lerimizin performansını da gördük. Oldukça başarılı. Kapanış konuşması yapacağım. Fiyatını söyleyelim arkadaşlar. 200 ile 250 TL arasında değişen bir fiyatı var. Yani 200 TL segmentinde yer alıyor. Zaten bunların bir üst seviyesi var şu an piyasada. Bunları yavaş yavaş çekip, daha doğrusu büyük perakende şirketleri bunları stokta bitirip yeni seri olan Kingston'ın Fury X RAM'lerini getirmeye başladı. Çoğu sitede de var zaten. Onlar tabi bu nesle göre daha performanslı. Orta seviye bilgisayarlarda, orta seviye sistemlerde kullanılabilecek bir RAM arkadaşlar. Hatta giriş seviyesi bilgisayarlarda da çok rahat bir şekilde kullanılabilecek güçlü RAM'ler arkadaşlar. Başka söyleyecek bir şey yok. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve aynı şekilde YouTube sayfamıza, YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz ve Facebook sayfamızı beğenerek yaptığımız çekilişleri kolay bir şekilde takip edebilirsiniz. İnternet sitemizi ise ziyaret ederek yaptığımız incelemelerin yazılı şeklinde verilerine ulaşabilirsiniz. Ben Osman Hulusi Evrensel. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.